Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bir siparişimiz vardı. Yine tabii ki elektronikle ilgili. Siparişimizin kargo açılışını ve siparişimizde gelen ürünleri sizlere gösterip anlatmaya çalışacağım. Şöyle kargomuzun poşetini açmaya çalışacağım arkadaşlar ilk başta. Üstündeki etiketleri söktüm. Böyle poşetini açmaya çalışıyorum. Evet. Poşetimizi şöyle kenara alalım arkadaşlar. Satıcımız baloncuklu bir poşete sarmış. Tabi içinde kırılabilecek ve kırılmayacak ürünler mevcut arkadaşlar. Hem elektronik devre hem de elektronik devrelerde kullanılan parçadan oluşuyor. Baloncuklu poşeti yırtmaya çalışıyorum dostlar. Bu poşetlerin de mi kalitesi gitti? Baloncuklu poşetlerde bayağı bir e, yani işlevsizlik var sanki. Koruyuculuktan ziyade, yani koruyucu özelliğinden ziyade çok e, dandik ve yani açılması, sarılması, tekrar kullanılması olanaksız hale getirmiş. Sanki e, normal jelatin tarzı e, poşetler haline gelmişler. Dikkat ederseniz arkadaşlar, yani sözde baloncuklu poşet görüyorsunuz. Ya baloncuk neredeyse hiç yok diyebiliriz. İncecik bir poşet. Doğa amaçlı değil bence, bu biraz kaliteden kaçınma olayıdır. Ee, yani artık hiçbir şeyin kalitesi kalmamış gibi görünüyor. Doğa amaçlı olsa tabii ki ne, ne ala, ne güzel. Arkadaşlar şimdi şu soketlerden bahsedeyim. Ee, bunlar nerelerde kullanılıyor? Tabii internet işiyle, yani evdeki Poe adaptörleriniz suya maruz kalıyorsa varsayalım veyahut da modemden ek çıkış yapmak istiyorsanız arkadaşlar, e, bu R J kırk beş soketi, yani soketiniz bozulduysa bu soketi elektronikçilerde alabiliyorsunuz. Böyle bir soket aldık arkadaşlar. sekiz kanallı. Şöyle yakından göstermeye çalışıyorum size değerli dostlarım için. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu dikey. Yatay kullanılabilir mi bilmiyorum. Şöyle bacaklarını göstereyim. Yatay Yataylarını bulamadım arkadaşlar piyasada. Çünkü yatay benim ihtiyacım var. Poe adaptörümde e, yağmur yani sıvıyla temasından dolayı, yukarıdan gelen sıvıyla temasından dolayı e, tabii ki içindeki şu e, bacaklar sıvıya temas etmesinden dolayı bozulmuştu. Ve değiştirilmesi lazım. Ürün sağlam. Şu e, giriş söket bozulduğu için değiştirilmesi lazımdı. Böyle bir e, tabii ki yatak bac- yatay bacaklı bir ürüne ihtiyacım vardı. Maalesef dikey aldık. Bilmiyorum bacaklarını yatay kullanma uygun mu değil mi? Onu zamanla göstereceğiz. Şöyle kanalları var değil ki yok arkadaşlar. Yatırılabilir ama yatırılırsa ne kadar doğru yatırılır onu çözemedim şu an için. Şöyle biraz kameradan daha net göstermeye çalışayım. İhtiyacı olanlar açısından arkadaşlar. Çünkü e, bu ürünün dikey bacaklısını piyasada buldum. Daha doğrusu aldığım yerde. Bir türlü kameranın, evet şöyle daha iyi görünüyor galiba. Tabii ki bu yatırılma olayı arkadaşlar biraz sert bacaklardır. Yatırılabilir mi yatırılamaz mı? Emin olamadım. Bence yatırılamaz. Ben yatırılır umuduyla almıştım. Yatırılamaz gibi görünüyor. Arkadaşlar on adet almıştık. on adet bize elli küsuratlara mal oldu. Tabii bunun içinde karo falan olayı da var arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam on adet şu söketten aldık. Ama maalesef yatay çok az işimi görecek gibi görünüyor. Arkadaşlar sadece bu e, bozulması değil, aynı zamanda şu LAN kablosunu tutan söket kısmı var ya, o da bozulabiliyor. O bozulduğu zaman tekrar değişmesi gerekiyor. Yani kabloyu tutan şu tırnak, belki görebiliyorsunuz. Şuradaki yani kablo LAN e, kablosunun tırnağını tutan şu uçlar da gidebiliyor. Bundan dolayı da değiştirmeniz gerekiyor. Gri renkli e, sekiz kanallı R J kırk beş diye geçiyor. E, internet e, soketleri arkadaşlar diyelim biz buna. Bunları aldık arkadaşlar. Şimdi şunları detaylı bir şekilde gösterdiysem ihtiyacı olanlar için tabii ki, ihtiyacı olmayanlar için bir şey diyemem. İhtiyacı olanlar için arkadaşlar. Bunları piyasada bulup e, arızalan ürününüzün soketlerini değiştirebilirsiniz. Biraz zahmetli. Sökmeleri çok zahmetli. Özellikle e, yani elinizde normal bir lehim makinesiyle biraz sökmek zor olur. Isı tabancasıyla sökülebilir. Lehimle de sökülür ama biraz zahmetli. Dikkat etmek lazım. Bunları alıp kendiniz de tamiratını yapıp değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakalım satıcımız doğru mu göndermiş? beş, evet sağ olsun doğru göndermiş. on adet soketlerimiz. Şimdi arkadaşlar E, termoelektrik soğutucu almıştık. Nem almak için. Soğutucuya ihtiyacımız vardı. Elimizdeki soğutucuyu yetersiz gördüm ben. Soğutucu siparişi verdim. Ee, sözde termoelektrik e, bu paliterlerde kullanılabilir dile getirmişti satıcı. Ee, onu aldık, bakalım deneyeceğiz. Yalnız bunda direkt çift taraflı bant var arkadaşlar. Yani ekstra herhangi bir şey sürmenize gerek yok. Bu da yani gerçekten şöyle bir küçük bir parça neredeyse elli T L'ye mal oldu. elli elli beş T L'ye mal oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. dört santime dört santim bu arada, bilginiz olsun. Yani e, uçtan uca dört santim paliterin tam boyutunda. Soğutucu e, anlamda kullanacağız. Arkadaşlar e, burada ben e, normalde Çin'de satılan soğutucular var. Nem alma soğutucuları. Bu amaçla kullanmak istiyorum. Maalesef e, ben başarılı olamadım. E, insanlar yaptığını iddia ediyor. Ben yeteri kadar nemi toplayamadım. Malum yağmur sezonu, kış sezonu ve e, kapalı ortamlarda aşırı e, nem oluyor. Ve bu nemi paliterle almaya çalışıyorum. Ben henüz başarılı olamadım. Tabii ki başarılı olursam bunu sizinle paylaşacağım. Şu ana kadar başarıya ulaşmış değilim. Başardığını iddia edenlere gerçekten gıptayla bakıyorum. Birkaç tane videoya denk geldim. Paliterle evdeki nemi aldığını iddia ediyorlar. Henüz çöz, yani ben e, şahsen bu konuda başarılı olamadım ama hala üzerinde çalışıyorum. Bu yüzden dolayı şu soğutucuyu aldım. E, paliterle kullanmak için. Paltier daha doğrusu. İsmini yanlış söylüyorsam affola. Hatalarımız olabilir arkadaşlar. Her şeyi bileceğiz diye bir kaydı yok. Zaten sloganımız nedir? Bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Burada ben e, eksiklerim olursa tabii ki yorumlar açık hepinize. Yorumlarda eksiklerimi tamamlayabilir. E, fikir görüşlerinizi yazabilirsiniz. Destek verebilirsiniz. Önerilerde bulunabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza destek vermek isteyenler lütfen beğenip paylaşsın, yorumlasın. Bir e, nokta bile bizim için değerli arkadaşlar. Çünkü bu tarz e, videoların ön plana çıkmasını sağlıyorsunuz. Sizlerin desteğiyle bu tarz videolar varlığını sürdürüyor. Evet arkadaşlar, e, şimdi konumuza dönecek olursak paltier için almış olduğumuz soğutucu. Her şey aynı. Sadece şuradaki U S B'leri değişiyor. Type C ve micro U S B girişli. Aynı ürün, aynı model. Sadece e, günümüzün şarj cihazlarıyla uyumlu hale getirilmiş. Tabii ki bu e, şu an kullanmış olduğumuz yüksek şarjlı e, pille, adaptörlerle uyumlu mu? Onu test etmiş değilim. Yeni yeni ilk defa Type C kullanacağım. Daha öncekisini iade ettiğim için tek adedi uyanık satıcı bize yüz kırk T L'ye kakalatmaya çalıştığı için şimdi ilk defa e, Type C olanı kullanacağız. Daha önce micro U S B'li kullanıyordum. Bu sefer Type C olanı kullanacağız. Tabii ki bu konuyla ilgili de fikir görüşlerimi siz değerli dostlarımla paylaşacağım. Arkadaşlar videonun konusunu çok uzattım.
Paylaşmak istedim, değinmek istedim. Kafanıza takılan soru işaretleri varsa yazabilirsiniz. E, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Bu tarz videoların devamlı gelmesi istiyorsanız lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın. Çünkü gerçekten sizlerin desteği benim için çok önemli. Bu tarz videoların devamı sizlerin desteğiyle, sizlerin e, beğenisiyle, yorumuyla gelmekte arkadaşlar. Lütfen e, bir yorumu esirgemeyin, bir beğeni esirgemeyin. Abone olun, bildiri butonunuzu açın. Fikir görüşlerinizi yazın ve mutlaka sizden izleyecek, sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için düşüncelerinizi esirgemeyin kanalımdan. Destek vermek isteyen arkadaşlar varsa ekonomik olarak katıl butonu var. E, Patreon kanalım var açıklama kısmında ve süper teşekkür kısmı var. Oradan faydalanabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.